Ülkemize hizmet eden herkesle birlikte yürümeye hazırız ve yürüyoruz da zaten.
Aranan eleman olmak da bir takım vasıflar, bir takım becerileri elde etmek demek.
Sayın YÖK Başkanımızın önemli vurguladığı konuları biz de hayata geçirmek için bu iki tane merkezi kurmak için çalışmalara başlamıştık. Bugün inşallah hep birlikte açılışını yapacağız.
Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitemiz bünyesinde hayata geçirilen İTKİ Araştırma Merkezi ile Sivas Enerji Depolama Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin açılışını hep birlikte gerçekleştiriyoruz ve bunun mutluluğunu hep beraber yaşıyoruz.
Türkiye'de üniversite sanayi işbirliği, üniversite savunma sanayi işbirliği konusunda en güzel örneklerden bir tanesini Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi vermektedir. Kısa zaman içerisinde ortaya koymuş olduğu bu başarı ve muvaffakiyet dolayısıyla rektörümüzün şahsında bütün üniversite öğretim elemanlarımızı, hocalarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu iki merkezimizin fevkalade önemli işler başaracağına canı gönülden inanıyorum ki bu iki alanda bugün Türkiye'de öncelikli çalışılması gereken bilimsel alanlardan birer taneleridir. Bu iki araştırma merkezinin kuruluşuna vesile olan hocalarımızı, rektörümüzü ve aynı zamanda Yüksek Öğretim Kurulu üyelerimizi de kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Biz Yüksek Öğretim Kurulu olarak inşallah bu araştırma merkezinin önümüzdeki yıllarda eğer ortaya koyacağını umduğumuz çalışmalar gerçekleşirse bir adım sonrası enstitüyü de buradan açacağımızı ifade etmek isterim.